Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenimle beraber gizli yerler videosu çekeceğiz arkadaşlar. Çok gizli yer göstermeyeceğiz ama iki üç tane göstereceğiz. Şimdi gidelim. Şöyle arabayı kullansın kuzenim. Benzinlik yazdım. Oradaki şeye götürecek. Orada bir gizli yer var. Ee, arkadaşlar benzinlik, benzinlikteki e, yerde daha yeni geldi. Yeni ev geldi ya, bahçeli böyle. Ee, o yeni güncellemeyle geldi. Şöyle arkadaşlar bakın, burası daha şimdi akşam olduğu için çok görünmüyor. Burada bir tane daha var. Bakın benzinlik. Bakın böyle ileri yürüyünce şöyle kapı kapansın. Ve ileri yürüyünce arkadaşlar burada bir kapı açılıyor. Burada arkadaşlar bir dakika kapandı. Açıl. Karanlık olduğu için de şu an göremiyorum. Evet arkadaşlar bakın burada bir tane ajan yeri var. Ee, bunu biliyorsunuz hastane üst tarafında e, görmüşsünüzdür. Hastane üst tarafında da böyle bir şey var. E, logo var. Kanatlı logolardan. Ee, bakın böyle bir yer var. Burada baya bir gizem çözülecek. Ee, bir tanesi yeşile dönmüş. Birisi gelip önceden bir şey yapmış demek ki. Ee, bakın üç rakamının şeyi yok burada. Yani burada baya bir gizem var arkadaşlar. Birinci gizemimiz böyleydi. Şimdi yazalım. Şimdi diğer e, şeylere gidiyoruz. Bu bayağı önce çıkan bir güncellemede gizli yerdi. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Yine de biz göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi ev alacak yere gidelim. Evet, al, ev alalım ve göstereyim size. Evet, buradan alalım arkadaşlar mesela. Tamam. Mete uzağa gitti, neyse. Şunu. Hı. Nereye gitti ya? De orada bıraktı evi. Evet arkadaşlar şu havuzlu evi, e, yani havuzu bedava olan evi arkadaşlar çağırıyorsunuz. Yani o evi oluşturuyorsunuz. Oluşsun. Arkadaşlar bunun bir yöntemi daha var. Ben e, onu şu an göstermeyeceğim. Ev yapılırken arkadaşlar hemen hızlıca şuradan giderseniz aşağı kata düşüyorsunuz zaten. Onu şu an gösteremedim. Geç kaldım. Ama buradan da kolayca girebilirsiniz zaten.
Bakın arkadaşlar, burada bir kamera alayım. Bir dakika. Kamerayı bulabilirsem. Evet, ışık tutacağım. Bakın arkadaşlar, şurada bir çıkıntı var. Bakın şurada bir çıkıntı var. Hatta göze çıkıntı var. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle bir yer açılıyor. Şöyle bir şey yapalım. Kamerada tutalım çünkü ışıksız biraz karanlık gözükebilir. Bakın arkadaşlar, böyle bir yere geliyorsunuz. Ee, bunu bile biliyor olabilirsiniz. Böyle bir yere geliyorsunuz yani. Diğer gizemli yerimize geçelim. Şimdi arkadaşlar Mete'den e, bu evi kurmasını isteyeceğim. Bir tane ev kurmasını isteyeceğim. Çünkü benim sürem var. Eee Yazdım. Şu evi almasını isteyeceğim. Bakın şuradaki. Evet arkadaşlar, şuradan alsın mesela. Gel buradan al dedim. Burası boşluk. Ondan değil Mete. Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu durdurayım. Süre bekleyelim. Ee, böyle. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben diğer gizli yeri gösterecektim ama o çok bilindiği için şimdi burayı göstereceğim. E, burası aklıma geldi. Bakın arkadaşlar, burada hemen girişte burası kapı. Buradan geliyorsunuz, hemen şuradan dönüyorsunuz bakın arkadaşlar. İçine giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın şuradan içine girdiğinizde şu duvarda içeri giriyorsunuz yeşillikten. Bakın böyle bir yere geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra bakın şurada şöyle yürüyebiliyorsunuz. Burada böyle bitkiler gibi bir şey var arkadaşlar. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Orada galiba gizli bir yer vardı bir de. Bir tane daha gizli bir yer vardı.
Şu an ama nerede orayı bilmiyorum. Bir tane kasa olan bir yer vardı. Yine orası da duvarın içine geçmelikti arkadaşlar. Şu an duvarlara geçmeyi deniyorum. Ama bulamıyorum. Ama arkadaşlar öyle bir yer vardı. Ama arkadaşlar ondan sonra e, diğer gizli videom, e, gizli yerler videomda gösteririm arkadaşlar. Yani böyle bir yerden geliyorsunuz. Yine göstereyim arkadaşlar anlamayanlar için. Bakın burada giriş var bakın. Buradan hemen gidiyorsunuz. Sonra şuradan gidiyorsunuz. Ve hemen göze gireyim. Bakın arkadaşlar. Sonra dibe dalıyorsunuz ve şu duvardan içeri giriyorsunuz. Şu an giremedim. Buradan girilmiyormuş. Heh. Evet, buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Deneyin. Ee, bir azıcık bir yer boşluk. Oradan girebiliyorsunuz. Duvara böyle yapışın. İlla ki girersiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hareket de yapalım. Görüşürüz arkadaşlar.